Yapılandırılan vergi borçlarının tahsilinde son gün bugün. Eğer şu saate kadar ödeme yapmadıysanız hayıflanmayın. Bu haberimizi seyrettikten sonra bile vergi borcunuzu yatırabilirsiniz. Çünkü bankalar ve vergi daireleri şu an itibariyle fazla mesaide. Son müşteri gelene kadar vergi daireleri de gece yarısına kadar açık kalacak.
2,5 saattir buradayım. Şu an 200 kişi kaldı önümde. Son güne bırakırsam böyle oluyor.
Mükellefler sıkışmasın diye 4 aylık süre tanındı ancak vergi borçluları son güne bıraktı. Vergi dairelerinde kuyrukların ucu bucağı görünmedi. Ödeme sırası için alınan fişlere 4 haneli sayılar basıldı.
Yaklaşık 11.30'dan beri buradayım. 400 kişi var. Cezaya girmesini göze alacağız gibi gözüküyor yani.
Daha önce yapılandırmıştım ama unutmuştum yani iş yoğunluğundan, telefonlardan falan hiç fırsat olmadı yani.
Ocak ayından Mayıs ayına ertelenen vergi yapılandırmasının ikinci taksidinin son ödemesi bugün. Vatandaşlar eğer bugün bu taksidi ödemezlerse yapılandırmadan düşme tehlikeleri var. İşte bu yüzden vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren kuyruğa girdi. Çoğu borçlu son ödeme tarihinin uzatılacağını düşünüyordu. Ancak Maliye Bakanı Naci Ağbal açıklama yaptı. Ödeme yapmayanlar yapılandırma haklarını kaybedecek dedi. Mükellefler harekete geçti. Son günde vergi dairelerinde para yatırma yarışı vardı.
Stopaj, KDV 800 lira borcum var. Bekleyen kişi sayısı 144 diyor.
Sabah 8.30'da açıldı vergi dairesi ve vatandaşlar akın etti buraya. Bakın elimde bir numara var. 2589'u gösteriyor bir vatandaşın numarası. Ancak ekrana baktığınızda 2225'i gösteriyor. Yani yaklaşık önünde 350-400 kişi var.
400 kişi var. 4.30'a kadar bekleyeceğiz vezne kapanana kadar.
Yorulduk biraz evet maalesef ama olsun, yatırdığımıza sevinçliyiz.
Aylarca borcundan haberdar olmayanlar da vardı, unutanlar da.
Yurt dışındaydım, gecikmişim zaten, cezalı ödüyorum. Mart'ta ödemem lazımmış. Bilmediğim için.
Borcum yüksek. Yani ödemem gereken 200 milyar para var ama bunun taksitlerinden de 10 milyar civarında ödemem lazım. Ama Şu ödeyemezsem bozulacak.
Ödeyemezsiniz. Yapılandırma taksidini şu saate kadar ödeyemeyenler üzülmesinler çünkü gece 24'e kadar vergi daireleri aynı bu şekilde açık olacak ve mesaide olacaklar. Sadece vergi daireleri de değil, bazı kamu bankaları da gece 21'e kadar hizmet verecek.